Böcek, böcek ve böcek gidiyor. Böcek ve böcek, böcek gidiyor. Böcek sadece böcekmiş.
Okej. Nie oddalaj się aż tak.
Böcek, böcek, böcek. Böcek, böcek. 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 Turuncu bir şey. Kimse bilmiyor. Bu ne? Ama ben de bilmiyorum.
Amelia, patrz, patrz. Ej!
Biri buraya şey yapmış. Oraya, şuraya, oraya şey yapmış. Bir bardak kırmış ya da böyle bir şey.
Şiş yapıyorum. Baba, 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 bu işareti.
Burada da bir şey var. Ve şurada da. Ve burada da kaka. Kaka buldum kaka. Çamurda kaka. Böyle kaka kaka. Çamurda. Ben taşım. Evet taşım. Taş. Bu işte taş. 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 Büyük ve küçük taş. Kutu. Mor bir kutu. Burada şey var. Galiba Milka'dan bir şey. Ama kutu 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 kutu. Kutu hiçbir şey yok. Ama ot var. Ot. Burada işte ot. Evet ot ot. Yeşil ot ot. Ot yeşil ot ot yeşil ot. Yeşil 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 ot. Oh yeşil. Salyangoz yuvası, salyangoz yuvası. Evet işte bu. Salyangoz yuvası. Lollipop. Daha galiba açmadı bunun bir şey. Açmadı. Ama tamam. Lollipop, lollipop. Evet lollipop, lollipop. Lollipop. Sarı yo lollipop.